Yine biraz bekliyoruz. Daha sonra sorumuzu anket yardımıyla çözüyoruz. Güneş ışınlarının geliş açıları ekvatordan kutuplara doğru daralır demiş. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma, bu durumda Türkiye'de gözlenebilecek bir özellik kısmında bir sorumuz var. Şimdi yukarıda verilen durum arkadaşlar neyle alakalı? Enlem faktörüyle alakalı, yani mutlak konumla alakalı. Ee, buna bağlı bir durum ortaya çıkacak aşağıda aradığımız şıklarda. Cevap veren arkadaşlar herhalde çoğunluk cevap verdi. Ben hemen çözüme geçiyorum. Birinci olarak arkadaşlar bağıl nem ne demek? Mutlak nem ve maksimum nem gibi konulardan da ileride bahsedeceğiz. Bağıl nem bir hava kütlesinin doluluk oranını ifade eder. Eğer bağıl nem yüzde yüzü bulmuş ve aşmışsa bağıl nem oranı yüksektir. Ki e, orada özellikle e, yağış kısmı önemli. Mesela Karadeniz'de neden bağıl nem fazla? E, özellikle oradaki işte e, dağların kıyıya uzanışı, ha, basınçlar, hava kütleleri, sürekli yağış olması özel konumla, göreceli konumla alakalıdır. Bunu eledik. Gerçek sıcaklık yükseltisinde indirgenmiş sıcaklık deniz seviyesinde dikkate alınan sıcaklıktır. Bunun sebebi yükseltidir. Çünkü deniz kıyısında olan yerlerde bu fark sıfır çıkar ama yüksek kesimlerde daha fazla çıkar. O yüzden yükseltiyi aldığım için özel konum. Deniz suyu tuzluk oranı, güneş ışınlarının geliş açısı. Bunun yanında sıcaklık, buharlaşma ve tuzluk oranı bu kısımda zaten unutmamamız gereken noktalardı. Mutlak ya da matematik konum enlemle açıklanıyor bu durum. Akdeniz'de tuzluk oranı işte daha fazlayken Marmara'da ya da Karadeniz'de en düşük oranı karşımıza çıkartıyor. Karstik arazi direkt özel konumla alakalı eriyebilen kayaçlar ki bunu enlemle zaten açıklayamayız. Çünkü enlemde belli bir düzen olması gerekiyordu. Örneğin Türkiye'de güneyden kuzeye karstik arazi düzenli bir şekilde azalır mantığı söz konusu olamaz. Erzurum'da karasallık şiddeti yükseltiden dolayı Uşak'tan daha fazladır. Yine yükseltiyi dikkate aldığım için özel konum oldu. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olarak değerlendirilebilir. Evet, C şıkkını yine cevaplayan daha fazla kişi olduğunu burada görebiliyoruz. Evet, anlaşılmayan bir şık, bir nokta var mı arkadaşlar? Diğerleri özel konum, C'de olan matematik konumla alakalı, mutlak konumla, enlemle alakalıydı. Evet, sıradaki sorumuza geçiyoruz. Evet, şıkları gördünüz arkadaşlar. Hemen soruyu size yöneltelim. Tabii bunlar biraz genel kültür sorusu. Evet, Türkiye'de yüz ölçümü en büyük olan ilimiz arkadaşlar, birçok arkadaşın da doğru cevap olarak verdiği Konya. Türkiye'de yüz ölçümü en büyük olan ilimiz Konya olarak karşımıza çıkmakta. Evet, sıradaki sorumuz. Oklar eşit uzaklıkta ve bu uzaklıklarda gidildiğinde daha fazla yerel saat farkı yaşanır. Hangisinde daha fazla yerel saat farkı yaşanır? Hangi ok yönünde ki mesafeler eşit daha fazla yerel saat farkı yaşanır? Evet, cevapları alıyoruz. Cevaplar geliyor. Bayağı bir karışık oldu burası. Yüzdelik dilim olarak yüzde altmış, yüzde elli beş civarı bir şık var ama diğer şıklarda bayağı cevaplar arasında geldi. Ee, onu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Yerel saat farkının daha fazla olması için doğu batı yönünde gitmemiz gerekiyor. Bir defa bunu almamız gerekir. Doğu batı yönünde gitmemiz gerekiyor. Kuzey güney yönünde gidersem aynı boylamda gittiğim için yerel saat farkı zaten oluşmayacaktır. Yine burada da baktığımda ki biraz daha çapraz bir şekilde hani bir ve dört gibi değil, onu da eledim. beşte de aynı şekilde biraz daha çapraz ama bir ve dört arasında bir seçim yapmam gerekiyor. Doğu batı yönünde gideceğim. Ama bunun yanında şöyle bir bilgim de var. Kutuplara doğru iki meridyen arası mesafe farkı daralır, azalır. Örneğin ekvatorda yüz on bir kilometre gittiğimde bir tane geçiyorsam burada yüz on bir kilometre gittiğimde iki tane, işte burada yüz on bir kilometre gittiğimde üç tane geçeceğim. Çünkü kutuplara doğru bunlar birbirine yaklaşıyor. Daha fazla boylamın geçtiği bir olacak. Çünkü kutuplara doğru dediğim gibi yaklaştığı için daha fazla aynı mesafede daha fazla boylam geçiyorum. Peki boylam farkı artarsa ne farkı artar? Yerel saat farkı artar. O yüzden doğru cevabım burada A şıkkı, yani bir numara oldu ki verilen şıklar da bu şekilde. Çoğunluğu A dedi. D şıkkının neden olmadığını anladık herhalde. Güneyde daha geniş aynı mesafe ki kuzeyde daha dar aynı mesafe gidiyorum. E daha dar olan da daha fazla boylam ve yerel saat farkı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, anlaşıldı ki soruları çözerken arkadaşlar bakın belli mantık dahilinde çözdüğümüz sorular. Yani bunları öğrendiğinizde zaten aynı soru tipleri çıkacak. Yani mutlaka sorularda, e, soru bankalarında bunları göreceksiniz. O yüzden hani bunları unutmayın ki o sorularda yanlış yapmayın. Ki geçen e, şunu söylemişti, YouTube kanalında bir yorum e, okuduk. Tabii sizden de gelen yorumlar var. E, işte artık sizin gibi e, soruları çözmeye başladım. Sizin gibi cümleler kuruyorum dedi bir arkadaşımız. E, o anlamda da hani e, belli bir süre sonra zaten alışıyorsunuz. O da sizin için bir avantaj sağlıyor. Peki yine bir genel kültür sorumuz. Burada yeşiller ve kırmızının savaşı olacak gibi geliyor bana. İnşallah öyle bir şey olmaz. Doğru cevabı inşallah alırız. İnternetten bakmayın. on beş altı gidiyor şu an. on altıya altı, on yediye altı, on dokuz, yirmiye altı. Evet.
yirmi bire altı. Çıkan sonuç bu. Yalova yirmi bir, Kilis altı. Doğru cevabımız arkadaşlar en küçük yüz ölçümüne sahip ilimiz Yalova'dır. Yine çoğunluk bilmiş oldu. E, tebrik ediyoruz. Kilis olarak düşünenler tabii küçük bir yer ama Yalova'nın daha az yüz ölçümüne sahip olduğunu unutmamak gerekiyor. Hatta ilerleyen süreçte nüfus konusunu anlatırken bununla ilgili örneklerimiz olacak. Çünkü Yalova'nın yüz ölçümü küçük olduğu için yoğunluğu artıyor. Yoğunluk daha fazla çıkabiliyor orada. Evet, diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Evet. Cevapları alalım. Yani şimdi doğru cevap ya da yanlış cevap bizim için önemli değil. Şu an çünkü öğrenmek için çözüyoruz. Yani bazı arkadaşlar e, cevap vermekte tereddüt edebilir. Yani sonuçta yanlış da verseniz doğru da verseniz bu soruyu çözüyorsunuz. Oradan yanlıştan doğruyu öğrenmek tabii ki her zaman daha faydalı olacaktır. Yani benim şöyle bir düşüncem var. Önemli olan yanlış sayısı değil, o yanlışları ne kadar düzeltebildiğinizdir. Eğer onları düzeltiyorsanız zaten sorun kalmıyordur. Yani yanlış yapmak bir problem değil. Yanlışları düzeltmemek bir problemdir. Onu da buradan hatırlatalım. Evet. Yani mutlaka bir iki şık arasında kalıyorsanız en azından cevap vermenizde fayda var. En azından nerede hata yaptığınızı anlamış olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuza dönelim. Haritada verilen merkezlerin coğrafi özellikleriyle ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Çeşme'nin yerel saati diğer merkezlere göre daha geridir. E neden? Çünkü batıda. Batıda olan yerlerin yerel saati daha geriydi. Yüksek ovanın güneş ışınlarının alış açısı Kaman'a göre fazladır. Neden? Çünkü daha güneydedir. Güneyde olan bir yerin kuzeydeki bir yere göre güneş ışınlarını daha büyük açıyla ya da dik açıyla aldığını biliyoruz. Borçka yaz mevsiminin en uzun yaz mevsiminde en uzun gündüzü yaşar. Neden? Çünkü yazın kuzeye doğru gündüz süresi uzuyor. En kuzeydekinde en uzun gündüz yaşıyoruz. Kaman ve Bor arasındaki yerel saat farkı en fazla demiş ki bunlar boylam olarak birbirine yakın arkadaşlar. En fazla olma ihtimali yok. O zaman en doğuyla en batı arasındaki fark en fazla olacağı için bu yanlış bir ifade olmuş. Çeşme ve Kaman arasındaki gece gündüz süre farkı azdır demiş. Neden? Çünkü yaklaşık aynı enlemdeler. Yaklaşık aynı enlemde ise fark daha az oluyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Yine doğru cevap veren arkadaşlarımız çoğunlukta diyebiliriz. Tabi dediğim gibi arada yanlış olacaktır. Zaten yanlış yapmıyorsak burada işimiz ne? Yani hepsini doğru yapıyorsak o zaman hiç hazırlanmaya bile gerek yok. Coğrafyadaki bütün soruları zaten çözersiniz. Yeri geliyor biz de yanlış yapıyoruz. Yani biz yanlış yapmıyoruz diye bir şey yok tabii ki. Onu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Ben sınır kapılarını coğrafi konumda vermemiştim. Yine onu hatırlatayım. Çünkü e, ulaşım konusunda bu konuya değineceğim. Yani biraz daha sınava yakın olduğu için ezber konular daha kolay hatırlanabiliyor. O yüzden e, sınır kapılarını coğrafi konumda değil de ulaşım konusunda ben vereceğim arkadaşlar. Onu da burada belirteyim. Kaynaklar da çünkü coğrafi konum içerisinde verilmiş. Evet. İpsala sınır kapısı arkadaşlar Yunanistan'la aramızda bulunan sınır kapısıdır. Peki sorum şu. Bulgaristan'la aramızda olan en önemli sınır kapısı hangisiydi? Kapıkule. Yazdınız, beklediniz mi? Ne yapıyorsunuz? Bugün bir derste de söylemiştim. Artık benim soracaklarımı e, daha önceden sezmeye başladınız. Yani daha soruyu sormadan birisi cevap yazıyor. <laughs> Bir derste gerçekten böyle oldu yani. Ben sor, sor, soruyorum, soruyu hemen yazıyorlar. Yani öyle bir durum oldu. Bir de bir soruda değil yani. Birkaç soruda böyle oldu. Evet. Sizin dersiniz hocam doğrudur. Artık bir boyut atladınız coğrafyada. Evet. Saat dilimiyle ilgili bir soru arkadaşlar. Saat dilimleri neyle alakalıydı? Boylam değerleri. O zaman bizim burada boylamla ilgili bir özellik aramamız gerekiyor. O da hangi şıkta var? Başlangıç meridyenine göre konumunda var. Ki boylamlar arasında biliyorsunuz sıfır başlangıç meridyenimiz Greenwich olarak karşımıza çıkıyordu. Buna göre konum bizim saat dilimleri konusunda yorum yapmamıza yarayabilir. Ki sol tarafı ve sağ tarafı, yani doğu sağ tarafı oluyor. Burada artı değerler, işte artı bir, artı iki, artı üç. Diğer tarafında ise eksi değerleri görebiliyorduk saat dilimi olarak. Türkiye yirmi altı kırk beş doğuda yer aldığı için ikinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer alıyordu. Doğru cevabımız D şıkkı oldu arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Evet, ulaşılmaz değil. Hangisine ulaşılır? Tabii dikkatli okuyacağız. Acele etmeyelim. Az önce gazı verdim diye çok da e, gitmeyelim. Açılmayalım. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar. Sıradaki sorumuz. Şimdi arkadaşlar tabii doğru cevap e, Bartın, çünkü en kuzeyde olması gerekiyor kutup yıldızını daha net açıyla görebilmemiz için. E, çünkü kuzeye doğru, yani doksan derece kuzey kutup noktasına doğru yaklaştığımızda bu yıldızı daha net açılarla görüyorduk. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar. Hadi buyurun soruya. Biraz bekliyorum bunda, biraz bekleyeyim yani. Yeşilde geç hocam, kırmızıda dur. Evet, sorumuz bu. Çizmeniz gerekiyor. Yanınızda kalem kağıt varsa çizebilirsiniz. Çizdiniz mi? Çizen var mı? Ciddi ciddi. Yani benim söylediğimi yapıp çizip yapan var mı?
<laughs> Çizemedik. Çizmeye çalıştık. <laughs> Kafasında çizenler. Çizdik ama yapamadım diyenler. Çizgileri dışarı taşıranlar. Kafasındaki çizgilerin dışarı taştığı olanlar. <laughs> Çizdim cevap burada yok diyenler. Oo, çok çok değişik cevaplar geliyor. <laughs> Kolay bir soru değil ama çizerek aslında yapılabilir arkadaşlar. Onu sık sık söylüyoruz ama hadi çizelim. Hadi yapalım. Nedir ne değildir görelim. Şimdi bir defa çizme derken önce Türkiye'nin tabii yerini çizeceksiniz. Onu unutmayın. Yani gidip de diğerini çizmeyin. Çünkü önce Türkiye'nin yerini bilin ki ona göre bir e, durum çizelim. E, bir tablo çizelim. Şimdi Türkiye nerede? otuz altı kırk iki kuzey, yirmi altı kırk beş doğu. Yani burada otuz altı kırk ikiyi bir defa çizdiniz. yirmi altı, hani bu sorular biraz zordur. Birçok kişi bunlarla zorlanabilir ama siz yaparsanız onların önüne geçersiniz. Öyle bir durum var. Şimdi bu Türkiye'nin konumu. Bunu çizdik. elli yedi doğu diyor. E kırk beş doğuysa elli yedi doğuyu buraya çizersiniz. Çünkü Türkiye'nin daha doğusunda bir yer olacaktır. Bir de diyor ki yirmi yedi güney. yirmi yedi güneyi çizdiniz. Çünkü Türkiye otuz altı ise daha güneyde bir kısımda e, olmalı. yirmi altı, yirmi yedi güney ki sıfır ekvatorun daha da güneyine gideceksiniz demek oluyor bu. E, yirmi altı yirmi yedi güney fark etmez. Hangisi olursa olsun. Sonuçta güneyde olduğunu biliyorsunuz. Yani burada yirmi yedi e, kuzeyde deseydi, işte sıfır da deseydi aynı yeri bulacaktık. E, buna göre, e, buraya göre Türkiye hangi yönde kalır? Hemen bakıyoruz. Buraya göre Türkiye hangi yönde kalır arkadaşlar? Kuzey batıda kalır. Zor bir soru mu? Buna zor soru diyenler yazsın. Yani bir sonuçta zor gelmiş olabilir. Ama şu şekilde düşünürseniz zor bir soru mu? <laughs> Tersten düşündük. Zor bir soru değil. Ama hani şu dört beş çizgiyi çekeceğiz. Yani o yüzden hani aslında bu tür sorular zor değildir. Size zor gelir. Yani nasıl çözeceğiniz konusunda hani şunları yerleştirme durumu e, özellikle çok önemli. E, ki e, bunların kesiştiği noktayı bulursanız Türkiye buraya göre nerede? Tabii ters düşünmemek gerekiyor. O da diğer bir husus. E, hemen anket sonuçlarını bir yayınlayalım bakalım ne olmuş. Her telden çalmışız. Evet. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çizin dediğimi de çizin. Yani burada e, neyi soruyor? E, o çizimi yaptıktan sonra zaten söylersiniz. Hani bu noktanın mı Türkiye'ye göre konumu yoksa Türkiye'nin bu noktaya göre konumu mu gibi. Yani orada karıştırmamak gerekiyor tabii ki. <laughs> <laughs> Ö S Y M gibi. Ö S Y M gibi davranıyorum tamamen. Sizin için. <laughs> Tam Ö S Y M mantığı. Düşenler oldu değil mi? Biliyorum yani düşecek, düş, düşenler olacak yani. İşte hızlı gitmemek gerekiyor. Bazen de yavaş gitmek gerekiyor. Evet, anket sonuçlarına göre ortada kuyu var, yandan geç kısmına düşenler altı kişi olmuş. Evet, hangisinde yerel saat daha ileridir dediğimizde tabii doğuda olan olacak. Onu zaten herkes biliyor. Ee, Kırıkkale İç Anadolu'da ee, ki Ankara zaten hemen e, yakınında Kırıkkale var. Biraz daha doğusunda. Bunun yanında Kırklareli Yıldız Dağları, yani daha batıda kalıyor. O yüzden doğru cevap e, Kırıkkale yeşil çıktı yine. E, yeşillerde bir şey var, bir keramet var. Yeşil önemli zaten o konuda. E, evet, devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar İzmir, Nevşehir ve Van yaklaşık aynı enlem üzerinde yer alırlar. Buna göre üç şehirde aşağıdakilerden hangisi kesinlikle farklıdır? Aynı enlemde bulunan merkezlerde ne kesinlikle farklıdır sorumuz. Yani soruyu bu şekilde e, farklılaştırabiliriz. Hangi özelliğimiz kesinlikle farklıdır aynı enlemde bulunan bu merkezlerde? Şimdi bir, ekvatora kuş uçumu uzaklık. Ki biliyorsunuz ki ekvatora kuş uçumu uzaklık aynı enlemde aynı olarak dikkate alınmaktaydı. Aynı gün içerisindeki gündüz uzunluğu. Mesela ekvatorda yıl boyunca on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşadık. Ki kuzeye doğru gittiğimde bu enlemlerde aynı gündüz uzunluğu olacaktır. Mesela burada on bir saatse bütün bu enlem üzerinde on bir. Burada on saatse bu enlem üzerindeki bütün noktalarda gündüz uzunluğu ya da gece uzunluğu aynı olacaktır. Çizgisel hız zaten aynı oluyor. Bunun yanında yerel saat kısmı özellikle farklılık gösterecek. Çünkü birisi doğuda, birisi batıda. Ki C şıkkında dediğim gibi özel konum şartlarını düşünmeden, yani orada yatay düzlem olarak alarak gölge boylarını öğle vaktinde aynı enlemde olduğu için aynı düşündük. Yoksa dediğim gibi o yatay düzlemi kullanmazsak sıkıntı çıkabiliyor bazen. Hani buna da dikkat edelim bazı sorularda belirtirse ya da özellikle orada bir yazı olursa bununla ilgili. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yerel saat birisi doğuda birisi batıda olduğu için farklı oldu. Peki şu sorumuzda Leblebi mi, kayası mı? E, çizgisel hızın fazla olması için daha güneyde olması lazım. Malatya daha güneyde olduğu için e, ne oluyor? Çizgisel hızı daha fazla oluyor. Çorum çünkü daha kuzeyde yer alan bir merkezimiz. Evet arkadaşlar, doğrudan ve dolaylı ilgilendiren sorunlar vardı. Bunu ayırt etmek için şunu söylemiştik. Eğer kara ya da deniz sınırımız varsa o komşumuz ile ya da komşumuz olursa bu doğrudan ilgilendiriyor. Ama kara ve deniz sınırımız yok. İşte dolaylı olarak ne yapıyoruz? Ekonomik, kültürel, dini olarak ilgileniyorsak bu dolaylı olarak bizi ilgilendiriyordu. Suriye ile doğrudan, bunun yanında Kıbrıs'ta doğrudan, Batı Trakya doğrudan, kıta sahanlığı zaten Yunanistan'la doğrudan ama Filistin sorunu bizi dolaylı ilgilendirdiği için doğru cevabımızın ne olması gerekiyor? C şıkkı olması gerekiyor arkadaşlar. Yani herhalde bu soruda da yine bir sorun olmaması gerekiyor tahminimce. Var mı sorusu olan? Evet, doğru cevap geldi arkadaşlar. Ermenistan, İran, Nahçıvan bağlantısıyla Azerbaycan. Gürcistan orada biraz daha kuzeyde kaldı hocam. E, Gürcistan'ı attık. E, doğru cevap Ermenistan. Nahçıvan tabi Azerbaycan ülkeydi. Bir de İran ile komşusu var. E, Iğdır'ın, yani cevabımızın doğru olması gerekiyor. O yüzden e, yine birçok kişi doğru cevap verdi. Doğru olması gerekiyordu. Ermenistan, e, Azerbaycan, Nahçıvan bağlantısıyla birlikte ve e, oradaki İran bağlantısını burada unutmuyoruz. Çizin arkadaşlar. Birisine çizdireceğim. Şu soruyu yaparken nereye gitmesi gerektiğini birisine çizdireceğim. Bir ok çizecek sonuçta. Birine dedim. Bütün herkes çizdi Allah'tan. Şu an şu görüntü e, Ö S Y M görse bizi sınava almazdı. <laughs> Evet. En son burada kim çizdi? Ben kapattım, birisi sonra gider ayak çizdi orayı. Şöyle bir şey var. yirmi bir Haziran'da gündüz süresinin uzaması için kuzeye, yerel saatin daha ileri olması için doğuya gitmemiz gerekiyor. Bu yüzden de doğru cevabımız kuzey doğuya giden yön. Yani iki numaralı yer olmakta arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımızı B şıkkı olarak aldık. Ki yirmi bir Haziran'da kuzeye gidersem gündüz uzar, doğuya gidersem yerel saat ileri olur. Kuzeydoğu yönünde olan oku işaretledik. iki numara doğru cevabımız. Evet, sıradaki sorumuz. yirmi bir Aralık'ta en uzun gündüz, kuzeyde en uzun geceyi yaşıyordum, en kısa gündüz. O zaman güneydeki bir yer olması lazım. Yani burada yirmi bir Aralık'ta daha uzun gündüzün yaşanması için güneydeki yeri tercih edeceğim, beş. Gölge boyları en uzun demiş ki gölge boyunun en uzun olması için en ne olması lazım? Kuzey, evet iki. Yerel saat enleri dediğinde arkadaşlar en doğu olması lazım. dört. Güneş en geç doğar dediğinde Ne olması lazım? Batı olması lazım. O zaman geriye kaç kaldı? üç kaldı. üç doğru cevabımız oldu burada arkadaşlar. E, yine doğru cevap olarak C e, veren fazla ama E diyenler de e, az değil bana göre. E, tabii ki e, herhalde orada karıştıranlar o E şıkkını işaretledi diye tahmin edebiliyoruz. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar. En uzun gece ile karıştı. Evet, en uzun gündüz diyor. En uzun gece deseydi zaten iki numara en kuzeydekiydi ama yirmi bir Aralık'ta en uzun gündüz diyorsa güneydeki yeri almak gerekiyor. İşte hata yaptığınız yerlere bakın. Hani ona göre sorularda düşünerek yapın. Hani bu da bir sizin için artı aslında. Evet. Orta enlemler, yüksek enlemler, alçak enlemler. üç tane enlem türü var. Dönenceler ve arasındaki alanlar alçak enlemler. Dönencelerle kutup daireleri arasında altmış altı otuz üç arasında kalan yerler orta enlemler. altmış altı otuz üç ile doksan derece enlemler arası yüksek enlemleri ifade ediyor. Ki tropikal sıcak kuşak, bunun yanında ılıman kuşak ve soğuk kuşak olmak üzere de üç kuşağımız var. Türkiye e, yine otuz altı kırk ikide bulunduğu için orta enlemler ve ılıman kuşakta yer almakta. Bu Türkiye'nin matematik konumu, enlemle alakalı. Bunun yanında güney kıyılarının sıcaklık ortalamasının kuzey kıyılarına göre daha yüksek olması enlem, yine güneş ışınlarının geliş açısıyla alakalı. Şu ikisi matematik konum. Ama bize neyi soruyor? Özel konumu soruyor. Petrol ve doğal gaz kaynakları açısından zengin ülkelere komşu olmamız bizim özel konumumuzla alakalıdır. O yüzden doğru cevabımız yalnız iki olması gerekiyordu arkadaşlar. Yani B şıkkı doğru cevabımız. Şimdi hocam burada çeşitli e, çeldiriciler var. Mesela e, şuraya B yazdım. B'ye bakıp B diyenler çıkabilirdi. E, onun dışında boylam diyecek arkadaşlar varmış. Onlar çıkabilirdi. Evet. Şimdi arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açısı yaklaşık aynıysa tabii ki enlem dereceleri aynı olacaktır. E, sonuçlarımıza göre yüzde yüz doğru cevap geldi. Onu da söylemiş olalım. Enlem sıcaklık ilişkisi dediğinde enleme bağlı ne değişebilir arkadaşlar? Sıcaklık değişebilir. Mesela o bir kriter. Tarım ürünleri sıcaklığa bağlı olarak daha erken, daha geç hasat edilebilir. Tabii güney-kuzey yönünde uymak şartıyla. Evet, hemen cevaplamaya başlayalım. Ülkemizde enlem sıcaklık ilişkisine örnek gösterilemez diyor. Bir dağ yamacı boyunca ki aynı enlemde yükseliyorsunuz. Yani aynı yerde dikey boyutta hareket ediyorsunuz.
Bu nedir arkadaşlar? Yükseltiye bağlı sıcaklık değişimidir. Aynı yamaçta, aynı enlemde ne yapıyoruz? Yükseğe çıkıyoruz. Bu yükseltiye bağlı sıcaklık değişimidir. Enlemle bir alakası yoktur. Aydın'da zeytin hasadının Bursa'dan önce yapılması. Aydın güneyde, Bursa kuzeyde. Aydın'a güneş ışınları daha dik açıyla geliyor ki enleme bağlı olarak bunu söylüyoruz. Enlem ilişkisi göz önüne alınabilir. Deniz turizm sezonunun en uzun Akdeniz bölgesinde sürmesi, Karadeniz bölgesinde daha kısa sürmesi, enlem sıcaklık ilişkisi. Kuzey yönlü rüzgarların sıcaklığı düşürmesi, enlem çünkü kutuplardan gelen kuzey yarımkürede olmamız bunlarla alakalı. Kalıcı kar sınırının Mersin'de Rize'ye göre daha yüksek olması ki sıcaklık buna bağlı daha yüksekten başlaması yine enlem sıcaklık ilişkisiyle açıklanıyor. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Peki bu sorumuzda sorusu olan var mı? Çünkü farklı seçeneklerden de var. Biraz fazla cevap veren. Hani ben iki üç taneyi geçince sorun yaşanabilir diye düşünüyorum. Yoksa hani yanlış basıyorsunuz. D'yi açıklayalım. Kuzey yönlü rüzgarların sıcaklığı düşürmesi. Yani Türkiye biliyorsunuz ki hangi yarımküredeydi? Kuzey yarımküredeydi. Kuzey yarımkürede olduğu için ekvatordan gelen, yani enlem düşünülürse sıcak, çünkü sıcak kuşaktan geliyor. Kutuptan gelen daha soğuk rüzgarlar ki kutup daha soğuk biliyorsunuz enlemden dolayı sıcaklığı düşürüyordu. Güneyden gelenler sıcaklığı arttırıyordu. Bu da enlem ilişkisiyle açıklanabilir. Yani biz işte Karayel Yıldız Poyraz'ın sıcaklığı düşürmesini Türkiye'nin bulunduğu enlem dereceleriyle ya da yarım küreyle daha doğrusu açıklıyoruz. E'ye de bakalım. Şimdi kalıcı kar sınırı. Ne demiştik? Karın başladığı sınır. Bunu belirleyen en önemli nokta e, sıcaklık demiştik. Şimdi Mersin güneyde, Rize kuzeyde iki il kıyaslıyoruz. Güneyde olan daha sıcak. Sıcak olduğu için karlar daha yüksekten başlıyor. Rize ise daha soğuk, karlar daha alçaktan başlıyor kalıcı kar sınırı. Bunun sebebi, yani sıcaklığın farklı olma sebebi de Mersin'in güneyde, yani enlem olarak ekvatora yakın olması, Rize'nin ise ekvatora uzak olması, kutuplara daha yakın olması. Aynı boylamda arkadaşlar. Yerel saat, ulusal saat nedir? Yıl boyunca aynıdır. Ama hatırlıyorsanız güneşin doğuş ve batış saatleri Nurşah hocamın söylediği gibi sadece yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de aynıydı. Çünkü gece gündüzün eşit olması gerekiyordu. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır bu sorumuzda. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin neresini sormuş? Güneybatı köşesini sormuş. yirmi altı ki baktığımızda batı, güneyi otuz altı ki bu anlamda kesişen nokta güneybatı köşesi oluyor. yirmi altı otuz altı şeklinde, yani E şıkkı doğru cevabımız sizin de söylediğiniz üzere E şıkkını doğru kabul ettik. Anketi burada yayınlayayım da e, sıkıntı olmasın. Evet, diğer sorumuz.
Evet, yayınlayalım hemen cevaplarımızı. Birden fazla ülkeden geçen akarsuların kullanımı zaman zaman uluslararası bir problem oluşturabilmektedir. Suriye, Irak ile Türkiye arasında problem oluşturan akarsulardan birini bize sormuş. Meriç Nehri Bulgaristan'dan geliyor. Yunanistan'la doğal sınır oluşturuyor. Çoruh Nehri Gürcistan kısmına gidiyor. Asi Nehri e, Lübnan dağlarından geliyor e, ki o e, Irak'la bağlantısı olmayan bir akarsu ama Fırat ve Dicle gibi akarsular biliyorsunuz ki Fırat da oldukça önemli. E, özellikle üzerindeki baraj kapaklarını kapatınca e, Irak ve Suriye gibi ülkelerle sorun yaşayabiliyoruz bu tür akarsularda. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bilgi sorusu. Evet, son sorumuz, son noktayı koyuyoruz. Bayağı bir şey yapmışsınız çünkü çok kişi yapınca e, sonradan geliyor, kasıyor biraz. E, aynı anda dört mevsim özelliklerinin yaşanması derse arkadaşlar özel konum, dört mevsimin belirgin olarak yaşanması derse bu matematik konumla alakalı demiştik. O yüzden e, C şıkkı aynı anda dört mevsim özelliklerinin yaşanması doğru cevabımız oldu.